Evet, merhabalar. Sizlere bu video ile aslında buna benzer daha önce bir videomuz vardı. Uzun bağlantılar, RGB bağlantılarını anlatmak amacıyla bir video çekmiştik ama bu videonun farkı aslında bunun satışa hazır bir set olarak sunulması. Bu nedenle yeni bir video çekiyorum ki buradaki parçaları size daha iyi anlatabileyim. İlan içeriğine girdiğinizde nasıl kullanacağınızı daha iyi anlayabilirsiniz diye. 20 metre üzerinden konuşacağım ama gördüğünüz gibi 4 tane şeridimiz var. RGB şeridimiz var burada. 5'er metreden 20 metre. Ancak bunun 15 metresini, 25 metresini ve 30 metresini set halinde de bulabilirsiniz. Ve temel prensip de aynıdır. Sadece 1-2 aksesuar azalıp çoğalabilir. Şimdi 20 metre üzerinden konuştuğumuzda ihtiyacımız olan malzemeleri burada kısaca görebiliyorsunuz. Bir trafo ki 20 amper trafo kullanıyoruz 20 metre için. En azından sete dahil olan trafo budur, adaptör budur. İhtiyacınız olandan biraz daha fazlasıdır. Yani 15 amper de yetebilir ama biz onu biraz yüksek tutmak istiyoruz. Hatta bunun dar kasa olanı 20 amper için videoda bunu kullanıyoruz ama resimlerde dar kasa 20 amper fansız. Çünkü fan sesi rahatsız edebiliyor 20 amperde bazılarını. Fansız halini görebilirsiniz. Şimdi trafomuz hazır. Trafo ile beraber ne veriyoruz? Bir AC kablo, yani prize gidiş bağlantınızı veriyoruz. Ve aynı zamanda da kumanda kontrol ünitesine giriş yapabilmeniz için de bir DC uç soket jack dahil ediyoruz. Bunların kurulumu gayet kolaydır. L ve N gördüğünüz gibi yani nötr ve live olarak geçer. Bu siyah kablonun içerisinden çıkan iki kablonun biri N'ye, diğeri L'ye bağlanır ve böylece priz bağlantınız sağlanmış olur. Onun dışında da ya COM yazar, COM, COM ve artı ve ya da eksi ve artı olarak da geçebilir. Birden fazla çıkış olabilir, tek çıkış da olabilir. İşte bu çıkışlara da diğer kabloları, yani kontrol ünitesine gidecek olan kabloyu bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi DC uçlu. Burada iki kablo daha var. Onların ne olduğunu biraz sonra anlatacağım. Bu bağlantımızı hazır, rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yani tornavidayla yukarıdan, klemensli biliyorsunuz, vidalı. Vidayı sıkıştırdığınızda bağlantınız tamamlanmış olacak. 20 metre için kullandığımız kumanda seti 24 amperlik bir set ve radyo frekanslı bir kumanda. Gayet güzel ve sağlam bir kumandadır. Diğer o renkli tuşlar gibi evet afili olmayabilir ama oldukça sağlam ve fonksiyonu yüksek bir kumandadır bunun da. Zaten biraz sonra demosunu da yapacağım size. Ne yapıyorsunuz? Hemen arkasında girişini görebilirsiniz. Adaptör girişini. Bağlantıyı yaptık.
Şimdi bu noktadan sonra ne yapıyoruz? Artık trafodan sonra kumanda ünitesi bağlandıktan sonra artık ledlerimize çıkış yapabiliriz. İşte bu noktada şöyle bir aparat kullanmayı tercih ediyoruz. Bunun adı splitter, dağıtıcı ya da işte çoklu çıkış kumanda ünitesinden diyebilirsiniz. Bunda 4 tane çıkış var. Yani kumanda ünitesine bir kablo girerken çıkışı 4 kablo halinde. Yani 4 ucuna da aslında LED'i bağlayabiliyorsunuz. Aslında bunlardan 2 tanesine ihtiyacımız yok bizim. İki çıkış da bizim için yeterli olurmuş. Şimdi şurada kumanda ünitesinde bir aparat daha var, bir konnektör daha var. Bu olmayacak paketinizde. Buna ihtiyacınız yok. Neden? Çünkü bu splitter'ın kumanda ünitesine giren kafasını kestiğinizde ve kabloyu soyduğunuzda zaten karşınıza bu 4 tane RGB, renkli RGB kablosu çıkacaktır. Yani bu satışa çıkardığımız mal olduğu için ben bozmak istemedim. Kafasını bozmak istemedim. Dolayısıyla başka bir konnektör kullandım. Ama aynı mantık, dediğim gibi bunun kafasını kesiyorsunuz, soyduğunuzda bu 4 kabloyu elde etmiş olursunuz. RGB kablosunu. Ve bu RGB kabloları da zaten İngilizce kırmızı, yeşil ve mavinin kısaltmasıdır. İlk baş harfidir. Bunlara uygun da harfleri hemen ünitenin üzerinde görebilirsiniz. Dolayısıyla uygun renkleri de B'nin altına mavi, G'nin, Giresun'un G'si altına yeşil, Rize'nin R'si altına kırmızı ve V artıya da siyah kabloyu yerleştireceksiniz. Ve dolayısıyla splitter bağlantınızı da yapmış olacaksınız. Ama biz burada dediğim gibi bir konnektör kullandığımız için ben daha önce bağlantısını yapmıştım o konnektörün kumanda ünitesine. Bu durumda da hazırız. Evet, şimdi bu bağlantılarda dikkat etmeniz gereken bu splitter'ın, ki normalde o küçük kutucuklu kontrol üniteleri olan kumandalarda da mesela 44 tuş kumandamızda da aynı mesele, prensip geçerlidir. Bunların üzerinde bir ok vardır. Çok net göremiyor olabilirsiniz. Hafif böyle bir kabartı bir oktur bu. LED'in üzerinde, bu soketin üzerinde de aynı oktan bulunur. Bu okların birbirine bakması gerekir. Aynı hizada olması gerekir. Devam ediyor gibi olması gerekir. Dolayısıyla şu şekilde oklar birbirine bakıyor. Ben bağlantımı yapıyorum. Şimdi splitter'ı neden kullanıyoruz? Siz 20 metrelik bir bağlantı yapacaksınız. Şimdi bir voltaj meselesi var şerit ledlerde. Bu RGB özgü bir şey değildir. Tüm şerit ledlerdedir. Siz şeridin uzunluğunu arttırdıkça trafodan aldığınız 12 volt her metrede dirençle karşılaşacağı için, çünkü şeritlerin üzerinde direnç noktaları vardır. Bu dirençlerle karşılaştığı için siz uzunluğu arttırdıkça Voltajınız düşecek. Voltajın düşmesi demek de ilk metrelerde yakaladığınız parlaklığı, renk canlılığını ileriki metrelerde yakalayamayacağınız anlamına geliyor. Şimdi RGB'lerde işte bu sorunu çözmek için yükseltici dediğimiz aparatlar var. Bu çok basit bir yükseltici, çok basit ve ekonomik bir yükseltici. Bunların şu kumanda ünitesi gibi böyle büyük kasalı olanlarını görürsünüz. Bunun 3-4 katı fiyatınadır. Dolayısıyla biraz maliyetli oluyor onlar. Bu küçükler de oldukça işimizi görüyor. Şimdi splitter kullanımı prensibi şu. Amacı şu. Çıkışı yaptığınız kumanda ünitesinden ilk 5'i taktınız. Ondan sonra 10 metredesiniz. Sonra 15 metredesiniz ve 20 metredesiniz. Şöyle bir düşünün. 20 metre boyunca şeridiniz hazır. Normal üniteden çıkış yaptınız. Şimdi 10. metreden itibaren zaten belki 10'dan da önce 5'te hemen başlamanız gerekir. Bir parlaklık sorunu yaşayacaksınız. Bu renk kaybınız oluşacak ve ışık kaybınız oluşacak. İşte bunu adaptörden, trafodan çekeceğiniz paralel elektrik kablosu ile çözmeye çalışacaksınız. Ben hazır trafoya bağladım. Trafoda çıkışınız bir tane de olabilir, iki tane de olabilir. Ben üst üste yani artı her iki kabloyu da, örneğin iki tane şimdi ben yükseltici kullanacağım burada. İki yükselticinin de elektrik kablolarında artıları ve eksileri birbirine bağladım ve dolayısıyla üst üste aynı terminale giriş yaptım. Bunda herhangi bir sıkıntı, bir sakınca yok. Evet, şimdi siz düşünün, ilk 5 metreyi uzattınız. Renk kaybını önlemek için iki led arasındaki bağlantıyı ki biraz sonra yapacağız. Bu yükselticiyle sağladınız. Çok güzel. 10. metreye kadar da tekrar güzel bir ışık yakaladınız. Şimdi ikinci bir çıkış yaptınız. Bu sefer bu nereye gitti? 10 ila 15 metre arasına gitti. İki şerit arasına. Yani bir 10 metre daha paralel kablo çektiniz. 5 metrenin yanına bir 10 metre daha çektiniz. Daha sonra 15 ila 20 metre arasındasınız. Dolayısıyla bir 15 metre daha kablo çektiniz. Yani toplamda 25 metrelik ekstra bir elektrik kablosu çekmek zorundasınız. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle yapmak yerine şunu tavsiye ediyoruz. Splitter kullanın ki paketinizde bu dahildir. Ve trafo ve kontrol ünitesi, kumanda kontrol ünitesi çıkışını ortalayın. Dolayısıyla yani 20 metre yapacaksanız ortada bu bağlantıyı gerçekleştirdiğinizde splitter sayesinde sağa 10 metre ve sola 10 metre gidebilirsiniz. Dolayısıyla da çekeceğiniz kablo boyu 25 metre yerine 5 oraya çekeceksiniz. 5 de diğer tarafa çekeceksiniz. 10 metreye düşmüş olacak. Şimdi hemen şöyle gerçekleştirelim isterseniz bağlantımızı. Şimdi ne yaptım ben? Sağa ve sola, yani çıkış yaptım. Sağa ve sola gittim. Sağa ve sola 5'er metre gitmiş oldum. Toplamda 10 metrelik bir çıkışım var. İsterseniz hemen Bunu yakarak göstereyim. Gördüğünüz gibi sağ ve sola çıkışlarımız sağlandı. İsterseniz yükseltici kullanmadan deneyin. Yani sizi rahatsız edecek bir ışık kaybı gerçekleşmez ise, yani bir ışık kaybı var ama derseniz ki ya bu beni rahatsız etmez, ben elektrik kablosuyla uğraşmak istemiyorum. O zaman uğraşmayın. Olduğunuz gibi bırakın. Yani ben bunun beni rahatsız edeceğini düşünüyorum, şuradaki ışık kaybının. Ama siz belki bu şekilde düşünmezsiniz. Eğer böyle düşünmüyor iseniz zaten işiniz oldukça rahattır. Hemen şurada da okları birbirine gelecek şekilde gördüğümüzde gördüğünüz gibi tabii bu ışıkta çok rahat göremiyorsunuz kaybı ama evet, bu sizi rahatsız edecek bir durum değilse bu şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Paketin içerisine yükseltici dahil. Dediğim gibi düşük maliyetli bir şeydir. Alın, bulunsun. Ben bunu istemiyorum, fiyattan düşün, paketten düşün demenize gerek yok. Alın, dursun. Gerçekten ileride ihtiyacınız olabilir. Zaten 9 liralık, 8-9 liralık bir malzemedir bu. Bunu kullanmış olursunuz. Şimdi bağlantısını nasıl yapıyoruz? Dediğim gibi bu üzerinde LED amplifier yazar. İki tarafında da gördüğünüz gibi dişi girişler var. Bunlar sayesinde LED bağlantılarını yapıyoruz ve bu kablo da trafoya doğru giden kablo. Trafo bağlantısını yapacağımız kablo. Dediğim gibi ben bunu zaten trafomuza bu bağlantıyı gerçekleştirdim. Hemen şurada dikkat etmeniz gereken nokta bu yükselticide bir input yazar bir tarafında. Diğer tarafında da RGB LED yazar. Input trafo neredeyse o tarafa doğru bakmalı. Yani o şeride, trafo tarafındaki şeride giriş yapmalısınız bununla. Hemen şöyle yapalım. Bu arada bu tırnaklar var üzerinde. Bu tırnaklar sabit değildir LED'lerin ucundaki soketteki. Bunlar çıkarılabilir tırnaklardır. Bir sıkıntınız olduğunda çıkarıp diğer taraftan bağlantıyı deneyebilirsiniz. Yine aynı şekilde bu yükselticinin de üzerinde ok işareti var. O okun aynı hizada olmasına dikkat edin LED'in soketi üzerindeki okla. Evet, gördüğünüz gibi rahat bir şekilde giriş yapılıyor. Aynı şekilde gene okun yönüne bakıyorum ve bu okun yönü de okeydir. İkinci bir kablo çıkartmıştım ki sizin örneğinizde bu 5 metre olacak. 5 metreyi açarak kullanacağınız için ben sadece demo amacıyla yaptığım için bunu kısa tuttum. Yine şurada bağlantımızı yapalım.
Şuradaki ok işaretine dikkat ederek evet bağlantımızı yapmış olduk. Yani aslında durum bu kadar basit. Sizin bağlantınız kabaca bu şekilde görünecek. Splitter'la sağa ve sola 10'ar metre olarak çıkış yapacaksınız. Bu kumanda ünitesi aslında dediğim gibi temel fonksiyonları olan RF, radyo frekanslı bir kumandadır. Güzel bir kumanda setidir bu. Nedir? İsterseniz hemen bir bakalım. 7 tane sabit rengi yakalayabilirsiniz. Şimdi kırmızıdan başlaması gerekiyordu. Biz yeşilde kalmışız. Devam ediyor. Gördüğünüz gibi mavi var, sarı var, açık mavi var, mor var ve beyaz var. Daha sonra animasyona geçiyor. 3 renk arasında atlıyor. 7 renk arasında geçiş yapıyor. Fade, yani yavaşça renk değiştiriyor. Tekrar yavaşça renk değiştiriyor. İlkinde 3 renk arası değişim yapıyordu. Şimdi 7 oldu. Yanıp sönme. 3 renk arasında gördüğünüz gibi geçiş. 7 renk arasında aynı şekilde geçiş sağlıyor. Yine farklı bir geçiş modu var gördüğünüz gibi. Ve tekrar sabit renge ulaştık. Sabit renkleri tekrar sayalım. 1 kırmızı, 2 yeşil, 3 mavi, bunlar ana renklerdir. Ondan sonrakiler de zaten bunun tonlamasıdır. Şurada sarı var, açık mavi var, mor var ve beyaz. Ve beyaz lütfen unutmayın. RGB'de beyaz pembemsi ve buz mavisine yakın bir beyazdır. Düz bir beyaz değildir. Floresan beyazı değildir yani. Paket içerisinde dahil olan verdiğimiz ayrıca da şöyle aparatlar var. Bunlar bağlantı aparatları. Kablolu bağlantı aparatı ve bunun da kablosuz bağlantı aparatı, yani kablosuz 90 derece dönüşler için kullanabileceğiniz bir bağlantı aparatı da mevcut. Nedir bunun nedeni? Çünkü 5 metre gittiniz, köşeniz var. Havuz yapacaksınız, orada bir asma tavandasınız. Sağa doğru bir dönüşünüz var. İşte bu sağa dönüşleri, sola dönüşleri bu konnektörlerle, bu bağlantı aparatlarıyla gerçekleştirebilirsiniz. Rahattır, kesimleri vardır. Şerit ledlerle ilgili lütfen diğer videolarımızı izleyin. Bunu nasıl yapacağınız konusunda fikre sahip değilseniz 3 ledde bir kesilebildiğini o videolarda anlatıyorum. Ve nasıl üzerindeki bakır noktaların bu tırnakların altına girdiğini, böylece de bağlantınızı, dönüşlerinizi gerçekleştirebileceğinizi diğer videolarda anlatıyorum. Evet, dediğim gibi bu 20 metre üzerinden bir demoydu. Ama bunun 15 metrelik seti, 25 metrelik seti ve 30 metrelik setini de diğer ilanlarda bulabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da lütfen sormaktan çekinmeyin. İyi günler diliyorum.